Korkuyu Beklerken oyunumuzun adı bu. Entropi Sahne'ye ait harika bir Oğuz Atay'ın eserinden uyarlanmış.
Evet.
Oldukça ses getirdi bu oyun. Size neler kattı bu oyun ya da siz ona neler kattınız, neler hissettiniz? Tek kişilik bir performans ve iki perde zannediyorum.
Evet.
Oldukça uzun.
İki perde uzun bir oyun.
Neler yaşadınız, neler hissettiniz paylaşmak isterim.
Benim ilk profesyonel tecrübem. Aynı zamanda ilk defa kendi yönettiğim bir oyun.
Aha.
Benle beraber büyüyen, benim de onunla büyüdüğüm falan, birbirimizi geliştirdiğimiz bir oyun. Zaten başlarken de hep öyle benimle beraber yıllar boyu devam etmesini dilemiştim. Şu ana kadar da öyle gidiyor.
Harika.
Keyifli bir oyun yani benim için kendi açımdan terapi yanı da var yani beni iyi ediyor.
Aa, çok iyi.
Gerçekten evet.
Bu çok önemli tabii ki, değil mi? Size bir şeyler katması.
Evet.
Ben de merak ettim.
Çok evet. Ruhsal anlamda özellikle.
Çünkü kişiye dair bir şey bu. Yani insanlara dair bir oyun oynuyorsunuz duygularla alakalı, yaşanmışlıklarla, geçmişle, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Hepsi bir sahnede safa safa bunlar işlenecek.
Bir arayış hikayesi, evet. Onu anlatıyorum yani böyle bir nasıl diyeyim anlam bulma hikayesi.
Arayış. Aha.
Hakikati arayan bir adamın modern dünyada yaşadığı sıkıntılar ve sonunda teslimiyetiyle neticelenen bir oyun.
Evet. Oldukça ilginç, harika.
Evet.
Sonraki tarihlerimiz Doğukan.
20'sinde yine İstanbul'dayım. Trump'ta oynayacağım.
20 Ağustos Trump Kültür ve Gösteri Merkezi Mecidiyeköy'de.
20 Ağustos'ta. Evet. Sonra şehir dışında turneye çıkacağım.
Turneye çıkacaksınız. Aha.
Bursa var sanırım. Öbürünü unuttum şu anda. 27'sinde bir oyunum olacak.
20'si oyununda.
Bu ay yani bunun dışında bir 3 oyunum daha var.
Harika.
Sonra Eylül'de.
Sezonda devam edecek yine, değil mi? Eylül, Ekim'de devam edecek yine oyun.
Yoğun, evet, yoğunluklu bir şekilde devam edecek.
Sana nasıl ulaşabilirler? Yani bu oyunu görmek isteyenler yeni tarihlerine gelemediği için hani sonraki tarihlerini öğrenmeleri açısından nasıl ulaşacaklar size?
Hı hı. Entropi sahnenin üzerinden ulaşabilirler.
Aha, tarihleri paylaşıyorsunuz.
Oranın Instagram sayfasından ulaşabilirler. Benim kendi sayfam var. Orada yani adıma ait olan sayfadan takvimleri paylaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bilet sitelerinden, sanal bilet sitelerinden ulaşılabilir yani. Hı hı, oyunun ismiyle.
Ulaşılabilir diyorsun. Afişinde oldukça güzel olmuş.
Evet, evet.
Galip Aksular'a sevgilerimizi gönderiyoruz.
Merhaba Galip.
Gittiğim pek çok oyunda onun imzası var afişlerde. Gerçekten çok iyi tasarımlar yapıyor arkadaşımız.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum buradan da. Arkadaşlar yaz oyunları ve sonraki sezon oyunları haberciniz olmaya devam edeceğim. Sahne İstanbul programı sanat yönetmeni Nedret Avşar, YouTube sayfamız Nedret Avşar yine. 10 yılın tiyatroları ve opera, bale, konserler mevcut. Göz atmanızdan mutlu olurum. Bizleri takip edin. Bizler de etkinlikleri sizlerle buluşturalım. Sevgiyle kalın.
Köpekleri bir ikisi de peşime takılınca ben adımlarımı sıklaştırdım.
Korktum. Daha önce onların böyle bir davranışıyla karşılaşmadım ki. Her zaman beni miskin gözlerle süzerlerdi. Ama aramızda bir gerginlik olduğunu da sezmiyor değildim. Tabii ne olacak? Uzun sürdü bu gerginlik. Alıştım sakince evime doğru gittim. Köpekler öyle arkamdan havlayınca ben de havlayan köpek ısırmaz. Allah'ım havlayan köpek ısırmaz yarabbim, havlayan köpek ısırmaz, havlayan köpek ısırmaz. Ah! Sonra birden onu gördüm. O rafın üstüne duruyordu, üstüne yazı pul, damga. Hiçbir şey yok, öylece bir zarf. Koridorda bulunan bütün bu tanıdık eşyanın dışındaki tek yabancı olduğu için onu hemen fark ettim. Zaten aksi olanaksız kocaman şey. Heyecanlandırmış, bu kadar telaşa düşürmüş bir şey öyle koridorun ortasında. Ayak üstünde harcamaya gönlüm razı gelmedi. Ben de masama geçtim. Her sakin insan gibi bir yudum su içtim. Dilden değil dedim. Çok açık. Hatta sanki hiçbir dilden değil. Ne garip kelimeler ya bunlar. Gerçekten ilk bakışta çok garip geldi yani. Duyunca hak verecek. Nesine ya yine de beceremedim süprüntülerden kurtulmayı. Ha, bir tane daha. Ya Allah aşkına git. Ya sen de git. Sen de git. Gitme, sen gitme dur. Bu kalsın. Bu gitmesin bu çünkü. Yani ölü dillerle uğraşan bir üniversitede öğretim üyesiydi bu arkadaşım. İşte adına gelince diyorum, yazmaktan geri durduğum arkadaşım öğretim üyesiydi. Ya öğretim üyesi. Ben kafalarını gülümseyerek kaldıran insanları selamladıktan sonra hocam affedersiniz, burada çalışan bir arkadaşımı arıyorum da bana güldü. Biri sana şaka yapmış olmasın. O gülünce ben de güldüm. Vallahi dedim olabilir. Yani buraya gelene kadar aklımda böyle bir şey yoktu ama şimdi sen söyledin düşünüyorum. Mantıklı olabilir. Hayatım, sıfatları geçsen, sadede gelsen gerçekten umurumda değil. İstersen hakaret etsin. Ben içeriğiyle alakalı, içinde ne yazıyor?
Şöyle diyor, sizi uyarırız. Yahut tabi buna bazı çevrelerce ihtar ederiz diyebilmek de mümkün.
Ne kadar bilimselsin ya Rabbim. Sildim, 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 sildim.
Gene de ufak da olsa bir leke, bir damga. Ne söyleyeceğimi unuttum ya.
Evladım rahat ol. Rahat konuş yavrum, çekinme bak ben bu mahallenin eskisiyim. Çekinmene gerek yok da sen kimsin? Kimin çocuğusun, ben seni daha önce görmedim.
Pıt, pıt. Evet biz efendim yeni açtık da.
Tamam yavrum sakin ol, olabilir, yapmış olabilirsiniz, açabilirsiniz. Herkes açabilir dedim. Ne açtınız? Ve nasıl açtınız?